Dur Haydar. Madem gidiyorsun böyle gitme. Sana kızdım. Çünkü ölümünü düşünmek, artık olmadığını düşünmek. Amerika'ya gideceksen git. Hiç değilse yaşadığını bilirim o zaman. Seni, seni kırdımsa özür dilerim.
Bir gün gelecek hayaliyle her gece biraz daha özlüyorum anne. Beni, beni benden alıyor işte. Uykularımı bölüyor. Kabusum oluyor her gece. Kabusum oluyor. Her gece deliler gibi düşüneceksin. Gün gelir paylançoyu oynayacaksın. Dışından güleceksin. Ama içini bir tek sen bileceksin. İçini bir tek sen bileceksin. Bir gün ölme. Her gün ölmen dileğiyle. Beni benden alıyorsun. Ve kan kusuyorsun her gece. Su alan gemi misali yavaş yavaş batıyorum işte. Uyu diyorlar. Acını unutursun diyorlar. Ve bugün uyumak istiyorum. Aksine onu öyle mutlu edeceğim ki yerinde olmadığın her güne nalet edeceksin. Uykularımı bölüyorsun. Sabah kahvaltılarımı unutturuyorsun. İştahımı kaçırıyorsun. Gözlerimi açıyorum sen, kapatıyorum sen. Her yerde sen varsın. Ecel misin nesin sen? Seni bana sorsunlar istemiyorum. Acıdan gebereceksin ve ben olmayacağım yanında. Gün gelir, gün gelir sevdiğin kız bile el olur aklın şaşar. Sen bile tanıyamazsın kendini. Bak gidiyorum. Ölme hakkımı kullanıyorum. Selası veriliyor yüreğimdeki sevdanın. Belki kılacak kimse bulunmayacak cenaze namazını sevdamın. Çünkü, çünkü ben, çünkü ben bu sevdayı tek başıma suladım ve tek başıma büyüttüm. Kimseden habersiz. Ölümü de sensiz olacak doğumu gibi. Gidiyorum işte. Türküler, gülüşler sende kalsın. Gidiyorum. Mutluluklar senin olsun. Mutluluklar senin olsun. Ben hüzünlerimle gidiyorum. Güneşli günler sende kalsın. Ben karanlıklara gidiyorum. Kar yağıyor buralara. Üşümem ben değil mi annem? Üşümem değil mi? Giydiğim ceketim yırtılmış. Üşümem ben değil mi annem? Dedim ya sana. Ben gidiyorum. Sensiz olan bu şehirden. Sensiz olan bu şehirden. Geçenlerde vardım. Geçenlerde vardım okuluma. Oturdum sırama. Hocam dedi hayrola. Nedir bu derdin dedi. Hani kalemin dedi. Çıkardım. Çıkardım bir çift esrarımı gösterdim. Hani, hani defterin nerede oğlum peki dedi. Kanla yazdım seni. Kanınla yazdım seni yazdım defteri çıkardım. Gözyaşları doldu hocam. Artık, artık istemiyorum. İstemiyorum seni. Gelme artık. Ben özledim seni. Hem de deli dolu özledim. Bir gün ölme. Her gün ölmen dileğiyle. Hoşça kal. Hoşça kal. Ben Şurup Stayla.
Gaziantep Rap Time. Anlamsız Duygular Records. Bir sevda masalı benimkisi anne. Bir sevda masalı. Garip bir şarkı, garip bir türkü. Ama, ama garip bir sevda benimkisi anne.